Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yine bir maç akşamı, yine beraberiz. Bugün Manchester United Galatasaray maçına geldik. Grubumuzun önemli maçlarından biri. Mutlaka kazanmamız lazım. Şu an stat dolu bayağı. Sesim zor gelebilir. Deplasmanda kazandık. Burada da kazanacağımı düşünüyorum. Hava çok kötü, yağmurlu. Gelirken çok zorlandım bu arada. İnşallah güzel bir gün olur. Her şeye değer. Kazanırız, kazanırız. Kazanırız ne demek? Kazanırız. Çok güzel bir gün olur. Diğer kısımlarda görüşürüz.
Kartonları kaldırıyoruz. Kuzey ve Güney tribünü. Bütün kartonlar havaya şimdi.
Evet arkadaşlar, Ultra Aslan yine can yakmaya devam ediyor. Karşınızda Galatasaray Manchester United maçı koreografisi sizlerle. İyi seyirler.
Kartonların diğer yüzünü sahaya doğru çeviriyoruz. Kuzey ve Güney tribünü. Kartonları havada tutuyoruz.
Ve arkadaşlar o beklenen müzik ve beklenen sahne. Hazır mıyız? Ve geliyorlar.
Çok boş var ya. Geçirirse kesin takar ya.
Gol be! Hakim Zyech! Lay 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 lay. Lay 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 lay. Hakim Zyech! Ay gebereceğim Allah'ım yarabbim ya. Bu ne lan? İzmit'in çocuğu herkese yeter! Kerem Aktürkoğlu işte bu!
Galatasaray'ın üçüncü golü. 7 numara Aktürkoğlu.
Kerem!
Aktürkoğlu.
Kerem!
Aktürkoğlu.
Kerem! Evet arkadaşlar, maçın sonuna geldik. 3-3'lük beraberlik. Bence çok güzel skor. Adamlar at gibi oynuyor. Bu adamlar son 5 maçtır yenilmedi. Çok şükür. Yine de skor 3-3. 2-0'dan 3-3 atamadığımız pozisyonlar, yediğimiz goller. Güzel bir maç, güzel bir beraberlik, güzel bir puan. Hakim Zyech. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu kırmızı çizgimizdir. Kimse sorgulamaz. Bak golü attı, kendine geldi. Adam gibi adam. Yağmurda çamurda fark etmez dedikleri bu olsa gerek arkadaşlar. Hala yağmur yağıyor. Bugün bayağı yağmur yağdı. Allah'tan maç iptal olmadı. Bayağı tırstık. Çok güzel bir maç oldu bence. 2-0'dan Manchester United gibi takıma karşı 3-3 bitirmek zor. Bayağı zor. Ve adamlar son maçtan sonra bayağı hırs yapmış yani. Bence formdalardı da. Ama biz de Galatasaray'ız. Biz bitti demeden bitmez. Çok güzel bir puan oldu yani altın değerinde. İnşallah diğer maçımızı da galip gelip gruptan çıkarız. Tur atlarız. Darısı diğer maçların başına artık. Bu maçın da sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hava yağmurlu, çok soğuk zaten. Bir an önce gitmek lazım. Hoşça kalın.